Ben seni seversem bu ülke bölünür. Öyle diyor tarafsız gazete manşetleri. Haz terör içeren bir kelimeymiş. Biz sevişirken kimseler ölmüyorduk. Bazen biz ölüyorduk ama tekrar diriliyorduk. Sevginin tek dili varmış, tek dini. Ben sana Kürtçe'den öte kelime biriktirmedim ki. Benim yüreğimi cumartesi anneleri doğurdu. Ve bu yüzden seni seversen mecnun değil, terörist olur. Zaten Türkçe düşündüğümü anladılar. Gözlerine de bakarsam tutuklarlar beni. Bilirler türdün bakışını, bakarken cesur duruşunu. İsyandır deyip asarlar beni dar kapı meydanında. Bu yüzden seni seversen sensiz kalırım. Anla, bizim sevdamız imkansız. Bu yüzden değil midir dağlara sözümüz? Özgürce okuyamam sana şiirlerimi. Her mısrada yargılarlar beni, sürgün olurum. Yozgat'tan ulaşamaz sana mektuplarım. Ben seni seversem Türkçe severim. Kaçak tütünle hasretini, kaçak çayla nefesini yudumlarım. Ben seni seversem devletin bütünlüğü bozulur. Gökten Rogoski'ye bombalar yağar. Kana bulanıp sevdiğimiz.